Merhaba arkadaşlar, ben Züleyha Bulut. Kanalıma hoş geldiniz. Böyle bir yelek örüyordum. Onun yakasını yaptım. Yapınca da yaka olarak sizlerle paylaşmak istedim. Yuvarlak bir şekilde çıkacağını ya da işte güzel duracağı için sizlerle birlikte yapalım istedim. Şimdi ben bir tarafını yaptım. İkinci bir tarafını da sizlerle birlikte paylaşayım istedim. Şimdi bunu kenara alalım. Kesimimizi birlikte yapalım. Ön keseceğim. Burası iliksiz tarafı. Şu şekilde. Haroşa düşsün diye şöyle alıyorum ipi, şu şekilde geçiriyorum, sonra kesiyorum. Yaka daha muntazam dursun diye. Şişimi yanlış almışım, onu değiştireyim. 1, 2, 3, 4. Bir tane daha keseceğiz. Burada tam haroşa aldı. Tığlayacağımız için tığ olacak. Haroşa muntazam dursun diye o şekilde kestim. 5 tane kestim. Şimdi devam edeceğim. 5 ilmek kestikten sonra sırayı tamamlayıp geri buraya kadar geleceğim. Sırayı tamamlayacağım. Tersinden de geleceğim. Şimdi düzünü gittim, tersini geldim. Burada 2 ilmeğimiz var. 2 ilmeği bu şekilde kesiyorum. İki tanesini kestim bu şekilde. Geriye döndüm. 5 tane kesmiştim. Şimdi bir tane tersinden gelirken bir ilmek kestim. Bu sıramı devam edeceğim. Herhangi bir kesim yapmadan tersinde yaptım. Düzünde kesim yapmadan devam ediyorum. Sırayı tamamlayacağım. Tersinden yine geleceğim. Tamamlayıp tersinden gelelim. Bir ilmek kesince düzünü gittim, tersini geldim. Şu anda yine tersinin 2 ilmek kala geldim buraya. 2 ilmeği yine aynı şekilde kesiyorum. Hemen düze dönüyorum. Buradan 3 ilmek keseceğim. Yine aynı şekilde ipi öne alıyorum. İkisini birlikte kesiyorum. Tekrar yine ikisini birlikte kesiyorum. Bir ilmek daha. 3 ilmek oldu.
Şimdi 3 tane ilmek kestim. Devam edeceğim. Yine aynı şekilde sıranın sonuna gideceğim. Tersini yine geleceğim. Haroşa örerek birlikte devam edelim. Şimdi yine tersinden geldim. 3 ilmeğimiz var. Tekini örüyorum. Yine ikisini birlikte kesiyorum. Bu şekilde. Düzüne döndüm. Buradan normal sıramı devam edeceğim. Bir tane kestim. 5 tane kestim. Düzünü gidip tersini geldim. Bir ilmek kestim. Tekrar düzünü gidip tersini geldim. Tekrar bir ilmek kestim. Sonra düzden 3 ilmek kestim. Şimdi tekrar düzünü kestikten sonra düzünü gittim. Tersini geldim. Tek bir ilmek kestim. Şimdi ilmek kesmeden yine sırayı tamamlayacağım. Tersinden yine geleceğim. Aynı şekilde devam edelim. Şimdi yine tersini geldim. Tersinden yine bir ilmek kesiyorum. 2 ilmeği bir alıyorum. Bir ilmek kesilmiş oluyor. Biraz önce bir ilmek kesmiştim. Düzünden herhangi bir kesim yapmadan geçmiştim. Şimdi yine bir ilmek kestim. Düzüne gelince buradan tekrar 3 tane ilmek keseceğim. Bir tane tersinden gelirken kestim. Şimdi düzüne döndüm. 3 tane keseceğim. Yine ipi kendime doğru aldım. Şu şekilde bu ikinci ilmeğimiz, tekrar alıyorum. Bu da üçüncü ilmeğimiz. Üçünü de kestikten sonra normal sırayı yine devam edip tersinden geleceğim. Yakamız yuvarlanmaya başladı. Düzünü gidip tersini gelelim. Şimdi 3 ilmek kesip düzünü gidip tersini gelmiştik. Şimdi geldik. Şimdi 2 ilmeği yine kesiyorum. Bu şekilde. Hep tersten gelirken aralarında bir ilmek kesiyorum. Tersinden gelirken. Düzüne döndüm. Düzünde bu sırayı da yine kesim yapmadan gideceğim. 3 tane kestikten sonra yine tersten bir ilmek kestim. Bu sırayı kesim yapmadan düzünü gidip tersini geleceğim.
Aynı şekilde ilerleyelim. Şimdi tersini geldim. 3 ilmek birini ördüm. İkisini yine birlikte kestim. Bura ters. Döndüm düz tarafına. Şimdi 3 5 kestim. 3 aradaki birler, sonra 3 yine kestim. Şimdiki sıramda 2 ilmek keseceğim. Tersinden gelirken bir tane kesmiştim. Yine buradan 2 ilmek keseceğim. Şu şekilde 2 ilmek kestim. Devam edeceğim. Yine düzünü gidip tersini geleceğim. Tersinden geldim. Buradan yine 2 ilmeği keseceğim. Bu şekilde. Şimdi düzüne dönüyorum. Buradan sonrasını artık 2-3 kesmeyeceğim. Bir bir birkaç tane daha keseceğim. Şimdi buradan hemen kesmeden sıramı gidip geri döneceğim. Sıramı tamamlayıp tersinden gelelim. Tersinden geldim. Yine tersinden bir ilmek daha kesiyorum. Döndüm. Düz tarafına. Bu oyuntu bir çocuk için yeterli. Ama şuradan yine birkaç tane alacağım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22. 3 ilmek daha keseceğim. 22 ilmek bırakacağım. 22 ilmek kalacak. Düzden kesmiyorum. Tersten kesiyorum. Bir bir keseceğimiz zaman düzden kesim yapmadan tersten gelirken kesiyorum. Şimdi 2 tane kestim. 3 tane daha keseceğim. 22 ilmeğe düşecek. Gidip dönelim. Şimdi yine kesiyorum. Bu üçüncü kesimimiz oldu. 2'den sonra 1, 2, üçüncü kesimimiz oldu. Aynı şekilde 5 kesim yapacağız. Üçünü yaptık. 2 tanesi kaldı. Aynı şekilde sırayı tamamlayıp tersinden gelirken keselim. Tekrar sırayı tamamlayıp tersinden gelince bir tane daha keselim. 5 tane tek ilmeğimiz olsun orada. Şimdi son kesimimi yapacağım. Ters tarafından 5 tane olmuş oldu. Burada 22 ilmeğimiz kalmalı. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22. Evet. 22 ilmeğimiz kaldı. Büyük bir ihtimal 31 sıraya denk gelmiş olmalı. Sıramızı çıkalım, sayalım.
35 sıra öreceğiz arkasını. Önlerinde aynı şekilde devam edeceğim ama önü arkadan bir sıra, yani bir diş haroşa olacak şekilde fazla öreceğiz. Tığlayacağımız için çekme olur, küçülme olur. Kaç sıra olduğuna bakalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 31 sıra. Burayı 36'ya tamamlayacağız. Herhangi bir kesim yapmadan 36 sıra haroşa yapacağız. Hep birlikte 36 sıramızı örelim. Arkayı 35, önü 36 sıra öreceğiz. Şimdi buradan 36 sırayı tamamladım. Buradan yakamızın yuvarlak oluşunu gördünüz. Şöyle yuvarlak bir şekilde bunu da tığlayacağız. O yüzden şimdi diğer önünü de aynı şekilde keseceğiz. Aynı sayılarda, aynı sırada. Diğerine bak. İkisini birlikte kesiyorum. 5 tane keseceğim. Diğer önde yaptığım gibi. 3, 4, bu da 5. 5 tane kestim. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane kestim. Şimdi sıramı devam edeceğim. Diğer yakada olduğu gibi aynı şekilde keseceğiz. Sıramı devam edip tersine de burada 2 ilmek kalana kadar geleyim. Şimdi tersinden yine geldim. Buradan 2 ilmeği yine birlikte kesiyorum. Şu şekilde döneceğim. 5 kestim. Düzünü gittim. Tersini geldim. Tersinden gelirken 2 ilmeği kestim. Buradan normal sıramı devam edeceğim. Kesim yapmıyorum. Sıramı devam edip tekrar yine burada 2 ilmek kalana kadar gelelim tersinden gelirken. Şimdi tersinden geldim. Yine 2 ilmeği birlikte kesiyorum. Kestikten sonra düze çevirdim. Buradan 3 tane ilmek keseceğim. Yine ipi kendime doğru alıyorum. Şu şekilde. 1, 2, 3. 3 tane kestim.
Tekrar devam ediyorum. Yine düzünü gidip tersinden geleceğim buraya kadar. 5 tane kestik, bir tane kestik arada, düzünden gidip tersinden gelip 2 kestik. Şimdi 3 tane kestik, devam ediyoruz. Yine düzünü gidip tersini geleceğim. Şimdi tersini geldim. 3 kesip gittiydim. Sırayı tamamladım. Tersini gelince 2 tane kestim. Şimdi bu sırayı da herhangi bir kesim yapmadan devam edeceğim. Diğer önde yaptığımız gibi sırayı devam edip tersinden gelelim yine. Tersinden geldim. Hemen 3 ilmek kalmıştı. Birini ördüm. İkisini yine kestim buradan. Bu şekilde. Şimdi düzüne dönüyorum. 5 ilmekten sonra bir ilmek arada kesiyorum. Düzüne giderken kesim yapmıyorum. Sonra 3 ilmek kesiyorum. Tersinden gelirken bir kesiyorum. Sonra düzünden 3 tane ilmek kesiyorum. Devam edip geri dönüp tersinden yine bir tane kesiyorum. O bir tane kestikten sonra düzünden devam ediyorum. Başka ilmek kesmeden gidip tersinden gelir 2 ilmek kestim. Şimdi tekrar tersinden gelirken 2 ilmek kestim. 1 3 daha keseceğim burada. Şöyle 1 2, bu da 3. 3 tane kestim. Normal devam edeceğim. Düzden gidip yine tersinden geleceğim. Devam edelim. Şimdi yine 2 tane kesiyorum. 3 tane kesip düzünü gittiydim. Sonra geri tersinden gelip 2 tane kestim. Burada yine 2 tane kestikten sonra sırayı hiçbir kesim yapmadan devam edeceğim. Devam edip tersinden geleceğim. Tersini geldim yine. Buradan 2 ilmeği kesiyorum. Düzüne dönüyorum. Düzüne döndükten sonra 3'leri bitirdim. 5, 3, 3. Şimdi buradan 2 tane keseceğim. Diğer yakada yaptığımız gibi 2 ilmeği kesiyorum. 1, 2.
2 ilmeği kestim. Şimdi devam edeceğim. Yine tersinden gelirken burada 2 ilmek keseceğim. Yine tersinden 2 ilmeği alıyorum. Dönüyorum. Şimdi buradan döndükten sonra diğer önde olduğu gibi artık 2 3 kesmeyeceğim. Buradan yukarı 1 1 keseceğim. Burada 22 ilmek kalana kadar 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22, yani bir tanesini kestim. 3 tane daha keseceğim. 22 ilmek kalacak. Diğer önde olduğu gibi. 3 tane 4 ilmeği daha kestikten sonra 36 sıraya kadar herhangi bir kesim yapmadan devam edeceğim. Diğer yakada birlikte yapmıştık. Aynı şekilde devam edelim. 22 ilmek kalana kadar tersinden gelirken birer ilmek keselim. 36 sıraya da tamamlayalım. Şimdi diğer yakayı da aynı şekilde bitirdim. İkisini yan yana koyalım. Şöyle üst üste getirelim. Şu şekilde yakamız yuvarlak bir şekilde oldu. Daha düşük yaka isterseniz daha aşağıdan açabilirsiniz. Mesela buradan sayısından biraz daha aşağıdan açıp yine kesimlerini aynı yapıp yukarısına da düz olarak çıkabilirsiniz. Tercih size kalmış. Onun için şimdi önlerini bitirdik. Arkasını bitirip dikişimizi yapalım.